Cerrahi Hastanesi oyuncularıyla birlikteyiz. Nazım abi, ilk önce senden başlayayım. Ya maçın başından sonuna kadar üstündünüz. Özellikle sen de attığın o gollerle takımının galibiyeti taşıdın. Kısa bir görüşünü alayım maç hakkında.
Maç hakkında kısa görüşüm, iyi oynadık. Kazandığımız için mutluyuz. Seriyi devam ettirmek istiyoruz bir de. Yani hastanemizin ismini de duyurmak istiyoruz. İnşallah daha da başarılı oluruz. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Fatih abi, bu galibiyetle 3'te 3 yaptınız. Sen de her zaman gibi takımın kilit adamı oldun. Hem savunmada hem hücumda elinden gelen mücadeleyi sergiledin. Güzel gollere ve asistlere de imza attın. Senin de kısa bir görüşünü alayım maç hakkında.
Senin de dediğin gibi maçın başından sonuna kadar üstün oynamayı bildik. Rakibimiz biraz pasif oynadı. Hani yeni ya ben hani neden olduğunu bilmem tabii. Ama rakibimiz de bize göre gayet iyiydi. Hastanemize, bütün takım arkadaşlarıma, herkesin eline, koluna, bizi getirip götüren şoförümüze, herkese çok teşekkür ederim.
Tebrikler arkadaşlar.